Kalesi Adana il sınırlarında Kozan ilçesinde yer alan tarihi bir kale ile ilgilidir. Yılan Kalesi adını kale duvarlarının arasında şekillenen taşların görüntüsünden alır. Bu taşlar bir yılanı andıracak şekilde sıralandığı için halk arasında Yılan Kalesi olarak anılmaktadır. Kale, tarihi boyunca birçok medeniyet izlerini taşıyan bir yapıdır. Bugün Yılan Kalesi'nin bulunduğu bölge hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle önemli bir turistik alandır. Yılan Kalesi'nin inşa tarihi kesin olmamakla birlikte M.Ö. 2000. Yılda Hititler dönemine kadar uzanıldığı düşünülmektedir. Kale zamanla Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerinde de kullanılmıştır. Kale yüksek bir tepe üzerinde kurulduğu için çevresindeki vadiyi geniş bir açıyla görebilmekte ve stratejik bir öneme sahipti. Bu da kalenin askeri bir yerleşim olarak kullanılması açısından büyük avantaj sağlamıştır. Kale özellikle surları ve savunma amaçlı yapılarıyla dikkat çeker. Aynı zamanda surların bazı bölümlerinde Yılan Kalesi'ne ismini veren yılan figürleriyle süslü taş işçilikler de bulunmaktadır. Bu detaylar kalenin bir tür sembolizmi yansıttığını ve farklı medeniyetlere etkisi taşıdığını gösterir. Evliya Çelebi Seyahatname adlı eserinde Adana ve çevresini gezdiği sırada Yılan Kalesi'ni de ziyaret etmiştir. Çelebi Yılan Kalesi'ni betimlerken kalenin yüksek bir tepede yer aldığını ve çevresindeki manzaranın muazzam olduğunu vurgular. Çelebi burada gördüğü surlar ve taş işçiliği hakkında hayranlıkla söz eder. Özellikle kalenin zorlu coğrafi konumu ve stratejik avantajları Evliya Çelebi'nin dikkatini çekmiştir. Ayrıca Çelebi bu tür kalelerin Osmanlı döneminde nasıl bir savunma işlevi gördüğüne dair gözlemler yapmıştır. Yılan Kalesi geçmişteki savaşlarda ve savunma hatlarında önemli bir rol oynamış ve farklı medeniyetler tarafından kullanılmıştır. Bugün Yılan Kalesi hem tarih meraklıları hem de doğa severler için ilgi çekici bir mekan olmaya devam etmektedir. Hem tarihi dokusu hem de çevresindeki eşsiz manzara bölgeye gelen turistlerin ilgisini çeker. Yılan Kalesi geçmişin izlerini taşıyan bir yapı olarak hem yerli hem de yabancı turistlerin ziyaret ettiği önemli bir arkeolojik ve kültürel alan olma özelliğini taşır.